Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere 2020 yılının bir ikinci yarısında tekrardan bir laptop tavsiyelerini güncellemek adına bu videoyu çekiyorum. Bu video 2000 ila 4000 lira arasındaki mühendislik laptop tavsiyelerini kapsayacak. Siz bu videonun günceline eğer çekildiyse veyahut daha farklı bütçelerdekine, mesela 4000, 6000 veya oyuncu için olanlarına hemen sağ üstteki kartlara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Orada oynatma listesi var. Eğer tam benim bütçemdeki laptop diyorsanız da bugünün tarihi 24 Haziran 2020 ve dolar kurda 6.86, hatta bir daha F5 basayım, 6.86. Yani bu videoyu bir gün sonra izlediğinizde veya bir ay sonra veya 3 ay sonra izlediğinizde laptop fiyatları tamamen değişmiş olabilir demek. Aynı zamanda bu dolardan bağımsız olarak da bir de biliyorsunuz karantina var. Daha doğrusu Covid-19 koronavirüs olayı var. Bu yüzden de stoklarda sıkıntı var. Önceki videonun hemen sonrasında bu olaylar patlak vermişti ve stoklar azalmıştı veya bitmişti. Ve laptoplar kara borsaya düşmüştü. Dolardan bağımsız olarak fiyatlar inanılmaz artmıştı. Şu an normale dönüyor ama hala bir bu dalavere olayı var. Bununla ilgili de video çekmiştim geçmişte, hatırlarsınız. Ama buna benim yapacağım bir şey yok. Ben bugünün örnek sitesi hepsi burada seçtim. Siz farklı bir site seçebilirsiniz. Stokları şu anda var olan ve bu fiyat aralığında olan laptopları seçtim, size tanıtacağım. Her zaman gibi çok hızlı gideceğim çünkü fazla laptop var. Her birini anlatmak için ekrana koymadım. Bazısında sadece bakın bunda şu nedenden dolayı bunu almayın, bu tarz laptopları almayın demek için koydum. Anlamadığınız kısımda geriye sarın ya da yavaşlatarak dinleyin. Birkaç ayrıntıdan en başta bahsedeceğim ki her laptopta tek tek bahsetmemiş olayım. Mesela örnek laptoptan gideyim. Bu laptopu şu anda anlatmaktan sebep veya bunu önerdiğimden sebep söylemiyorum ama hatta bu laptop direkt önermeyeceğim bir laptop örneği. Bu model kodunu aşağı açıklama kısmına ben koyacağım. Siz her birini videoyu durdurup tek tek gözünüzle seçip yazmak zorunda değilsiniz. Aşağı açıklama kısmında bu model numaraları var. Laptopların hepsini Full HD seçmeye çalıştım. Böyle 1366 768'lik laptopları 2020 yılında artık önermiyorum. 2017, 2018, 2019 videolarında en fazla görüyordunuz. Artık önermiyorum. Ve bütün laptopları SSD'li seçtim. Aynı laptopların HDD'li versiyonları da var. Hard diskli versiyonları da var. Ama ben SSD'lileri seçtim. Ve RAM'lerine çok önemsemedim. Her laptopta ayrıca anlatacağım ama yine de sağ üstte kartlarda ulaşabilirsiniz. Oraya bir tane video ekleyeceğim. SSD ve RAM nasıl yükseltilir? Bütün laptoplar için anlattığım genel bir video var. Her videoyu uzatmak yerine oraya ayrı bir video koyuyorum. Onu izleyip nasıl SSD ve RAM'i arttırabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Böylelikle de kar etmiş olursunuz. Bir diğer bahsedeceğim nokta da buradaki neredeyse bütün laptoplar FreeDOS geliyor. Yani bilgisayarı siz kargodan geldiğinde tuşuna bastığınızda bir masaüstü göremiyorsunuz. Windows kurmanız gerekiyor. Windows'ta eliniz mouse tutuyorsa kurabilirsiniz. Onun da Windows kurulum serisi yine sağ üstteki kartlarda ekli olacak. Dediğim gibi eliniz mouse tutuyorsa o Windows'u kendiniz kurabilirsiniz. Hiç sıkıntı yapmayın.
Yine de Windows'lu birkaç model var, onlardan da bahsedeceğim. Bir de video başına şunu eklemek istiyorum. 3 boyutlu çizim yapacak kişilerden, ne bileyim işte mimarlar, makine mühendisleri vesaire. Bunlar bu videoyu mümkünse hiç izlemesin dahi. Mimarlar zaten kesinlikle izlemesin. Mimarlar en pahalı laptop almak zorunda. Daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Mühendis laptopu nasıl olmalı veya mühendislik için i7 şart mı videosunda. Makine mühendisleri falan ise şu son belki kesin bütçeleri yoksa 4000 liralarda falansa şu son 5-10 laptopa bakabilir. Onun haricindekileri hiç bakmasınlar. Bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, çevre mühendisliği, ne bileyim işte uçak teknisyeni falan. Bunlar izlesinler. Bu videodaki laptoplar onların işini az çok görür. Ama 3 boyutlu çizimi böyle yüksek seviyede yapacak makine mühendisleri, inşaat mühendisleri, mimarlıklar falan hiç bu video onlara göre değil. İkinci el laptop alsınlar eğer bütçeleri yoksa ama bu laptopları almasınlar. En kötü sondakiler dediğim gibi. Ve son olarak bütün laptopları mesela bu laptopu almaya karar verdiniz. Bu laptopun şu kodunu aşağıdan açıklama kısmından kopyalayın, internette aratın. Farklı sitelere girin, her birine girin bakın, yorumlarına bakın. Veya girin burada hepsi buradan yorumlar kısmına bakın. Mesela 2 yıldız vermiş, neden vermiş? Bilinçli bir kullanıcıdan mı verilmiş bu yorum yoksa kargo çok uzun sürdü falan tarzı yorum muymuş? 4 yıldız vermiş, neden? Ekran renkleri iyi değil ama neden iyi değil? Biraz daha ayrıntı vermesi lazım mesela. 5 yıldız vermiş, neden vermiş? Bunlara bakın. Çünkü ben buraya koyduğum bütün laptopların her birini test etmiş olamayabilirim. Çoğunu test etmiş oluyorum. Size de söylüyorum, ben bu laptopun kasasını biliyorum tarzında. Ama kimi laptopta kronik sorun da olabiliyor. Onları internetten işte direkt kendi kullanıcısının forumlarda veya böyle yerlerde yazdığı yorumlardan öğrenebiliyorsunuz. O yüzden mutlaka almaya kesin karar verdiğiniz laptopları internette önce bir kendiniz bir araştırın. Isınma sorunu, fan sesi sorunu, farklı bir sorun var mı? Şimdi ilk laptopla başlayalım. Bunu zaten demin de dedim. Size apaçık bir şekilde diyorum almayın diye koydum. Bakın 2000 liranın altında bir sürü Celeron'lu laptop var. Ben örnek olarak bunu koydum. 1500'e de belki bulursunuz. Gününe göre değişir. 2300 liraya alacağınız ikinci el herhangi bir laptop bundan daha iyidir. Bunda hiçbir şey yapamazsınız. Gerek yok. Almayın. i3 5005U, 5010U vesaire bu işlemci çok ünlü. Her laptopta kullanılıyor ve 3000-3500 liralık laptopta bile gördüm araştırırken. Ben bu işlemciyi bilgisayar mühendisliğinde bayağı 4 sene okurken kullandım. Daha sonra bunun bir üstünü kullandım. 5010U'yu kullandım. İşimi gördü etti. Lakin bu 5 sene önceydi. Bu işlemci çıkalı 5 sene oldu. Bu işlemciyi artık gidip de bugün günümüzde almanın hiçbir anlamı yok. Üreticiler ucuz diye hala koymaya devam ediyorlar içine. Ama hiçbir işinizi görmez, gerek yok. Pentium için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Ama en azından bir iş görür. Ama bu Pentium'dan bahsediyorum bakın. N5030'dan bahsediyorum. Yoksa Pentium 30 senelik bir işlemci. 1993'müş hatta. Ben direkt buradaki Pentium'dan bahsediyorum. Bu yine az çok işinizi görür de benim yani laptop diye almışsın diyebileceğim bir şey bile değil. Zaten 4 GB RAM'i ve SSD'si de yok. Hard diski var. 4 GB RAM var. Kanser olursunuz. Slide bile zor okursunuz. Ama işte günü kurtarır. Mühendislikle bir alakası yoktur. Yani bu sadece illa sıfır laptop almak istiyorum diyorsanız şu Pentium'un N5030'lu laptoplarından birini alabilirsiniz. Bu modeli de aşağıya falan koymayacağım. Benim videolarımda bu tarz şeyler bulamazsınız. Ve bir kesinlikle asla ve katiyen almayın diyeceğim işlemcilerden daha bahsedeceğim. Bakın A6, A4, A9 falan filan. AMD'den bahsetmiyorum. Bak AMD'nin A6'larından A4'lerinden, yani AMD yanında bir tane daha A varsa iki tane A görüyorsanız totalde asla almayın. Bakın çok net söylüyorum. Bu kadar net çoğu videoda konuşmam. Yine bir açık kapı bırakırım. Bu videoda söylüyorum, asla almayın. Kaç videoda söyledim veya bizim Facebook grubumuz var. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük teknoloji gruplarından biridir. Alan bin pişman. Hala BİM'lere, A101'lere bu laptoplar ucuzmuş gibi geliyor. Ucuz falan da değil. Bildiğin aynı paraya geliyor. Millet de A laptop diye alıyor. 20 senelik işlemci. Abartıyorum, okey. Ama gerçekten çok kötü. Ve eski işlemci. AMD'nin sadece Ryzen alınır. Intel'i harbiden geçti Ryzen'larda. Kapat, kapat, kapat. Ve geldik Athlon Gold'una. Bu Ryzen serisiyle beraber çıkmış. Nispeten iyi bir işlemci. Deminki o Casper'ın neydi? Pentium'u vardı ya, N5030'u. Ondan çok daha iyi mesela. Bunu alıp, ama fiyat farkı var tabii, 300-400 lira fiyat farkı var. Bunu alıp yine bir işinizi görürsünüz. Bilgisayar mühendisliği gibi, endüstri mühendisliği gibi böyle slide okumaktan öte az çok da program kullanacak, MATLAB kullanacak, işte ne bileyim Visual Studio kullanacak falan öğrencilere çok tavsiye etmem yani. Hele ki 4 GB RAM'li hiçbir laptopu tavsiye etmem de. İyice böyle olay slide'a gitmiş, internette dolaşmaya, YouTube'da video izlemeye, Netflix'te dolaşmaya falan gitmiş kişiler için yani idare eder. Zaten Full HD ekranlı güzel bir görüntüsü var. Bu kasa da güzeldir. Öğrenci kasasıdır. Çoğu öğrencide bunu görürsünüz. Ergonomik de kasadır. Zaten şöyle tamamen yatabildiğinden kolay kolay da kırılmaz etmez. Nispeten sağlamdır. Lenovo'nun en iyi kasası değil, hatta en kötü kasası diyebiliriz ama kalitelidir. Yani iş görür. Bunun modelini aşağıya koyacağım. Ama hala benim içime sinmiş bir kasa değil yani. Daha doğrusu laptop değil. Ve ondan azıcık bir fiyattan, yani 150 lira daha fazla verirseniz gerçekten adam akıllı bir işlemci almış olursunuz. Ama hala RAM'iniz 4 GB olur ve 1 TB hard diskten kafayı yersiniz. SSD ile hard disk arasında ne fark var diyorsanız, birisi gözünüz açınız kapayana kadar her şey olup bitiyor laptopta. Diğerinde ise basıyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Windows açılıyor. Windows açıldıktan sonra masa üstündeki simgelerin gelmesi falan filan. Oho, işimiz var. SSD ile düğmeye basıyorsunuz, Windows geliyor. Bu kadar hızlı. Yani bu tarz bir laptopu da sırf işlemcisinden sebep aşağıya ekleyeceğim. Ama hala bir mühendis adama yakışır bir laptop göremedik. 2700 liraya alınacağınız herhangi bir ikinci el laptop bile bunlardan daha iyidir. Geldik bu laptopa. Bu laptop artık 3000 liraya çıkınca bir mühendis adama yakışır laptop diyebileceğim bir laptop. Lakin yorumları yüksektir. Bu kasayı ben yıllardır 2000 belki 17 videosunda bile bundan bahsetmiş olabilirim. Eski videolardan beri gelen bir kasa. Üzerinde birazcık oynamalar yapıldı. Ama kaliteli bir kasa değildir. Yani Şundan daha kalitesiz. Alan kişiler de zaten kasanın kalitesi olduğunu belirtir. Ama bu donanımda ancak bu kasayı alabiliyorsunuz. Full HD ekranı var. Ryzen 3 3200'ü var. Güzel bir işlemcidir. Az çok iş görür. 3 boyutlu çizimlerde çok zorlanırsınız ama yine iş görür. Çok öldürmez. Ama kesinlikle makine mühendisliğine falan filan öyle şeyleri tavsiye etmem böyle. Yani düzenli olarak 3 boyut üzerinde çalışacakları tavsiye etmem. 40 yılın başı bir derste görecekler için belki. 8 GB RAM var. Her işinizi görür işte, ne güzel. 256 GB SSD'si var. Öyle GTA 5'ler bilmem neler havada uçuşmuyorsa her işinize yeter. Böyle idare eder bir laptop. Aynısının bakın eski i3 işlemcilisi var. O da aynı para. Almayın, gerek yok. Eski i3 işlemci bu. Yani zamanının bile i3'ü olduğundan en düşüğüydü. Bakın 2018'in ikinci yarısına çıkmış. Ne gerek var bu yılda bunu almıyor. Onun yerine gidin bunu alın. Daha yeni çıktı. 2019'da çıktı yani. Kapat bunu da. Ve 100 lira daha fazla verirseniz kim HP'ye çok karşı da HP'nin o eski ünvanı bitti artık. 2014'lerde falan bitti o. Son bir 6-7 senedir HP hiç ısınmayan laptoplar yapıyor ki zaten son 3-4 senedir çıkan bütün laptoplar o kadar düşük güç tüketimine sahip ki zaten ısınamıyorlar. Isınacak bir elektrik çekmiyor. O yüzden ben kesinlikle 100 lira daha fazla verir. Bu Acer'ın bu kasası yerine giderdim. HP'nin bu kasasını alırdım. Bakın donanımı birebir aynı. İkisi de Full HD falan filan. Ama bu kasa benim içime daha fazla siniyor ki bu HP'nin en kötü kasasıdır. Yani plastik olduğunu bayağı hissettirir. Ha bu kasada revizyon gördü. Biraz daha inceldi falan. Mümkünse gidin bir vatan bilgisayarı falan filan gidin bir test edin. Hangisi içinize siniyorsa onu alın. Ben olsam bunu alırdım herhalde. Derken örnek olsun diye bakın 8 GB 256 GB da SSD. Aynısının tamamen birebir aynısının sırf kırmızısı olsun diye 100 lira fiyat farkı verebilirsiniz. Bunun mavisi falan filan da var. Aşağıya bunun da kodunu koyayım. Çok fark etmez. Ama böyle aynı laptopun farklı kodlarda bakın 75, bakın 74. Farklı kodlarda farklı renklerini alabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Diğerleri gördüğünüz üzere tamamen aynı. Full HD'si falan da aynı. Ve yine tamamen aynı laptop ama bakın 8'e 256, 8'e 512. Aradaki fiyat farkı ne? 150 lira bir şey. 150 lira fiyat farkı verip kesinlikle 512 GB bence alınır. Çünkü şu mantıkla düşünün. Bakın 256 GB SSD ortalama nedir işte 250-300 lira. 512 GB SSD ortalama ne? 500 lira falan. Hadi 450 lirada. Şimdi arada 200-250 lira fiyat farkı var. Niye gidip bunu almayayım ki? Arada 150 lira fiyat farkı var. Ben kar ediyorum. O mantıkla. Ha aynısını bir de kırmızısını 20 lira fiyat farkıyla alıyorsunuz mesela burada. Tamamen bu aslında aynı paraya da alınacak bir şey de. Bu satıcı böyle fiyatlandırma koymuş. Farklı bir sitede emin olun kırmızısını da aynı paraya alırsınız şunları. Dördü farklı fiyatlarda olmaz yani. Ve burada şunu da es geçmeyin bakın. Hiçbir zaman teknoloji ürünlerde indirime inanmayın. Bir teknolojik üründe indirim varsa o bindirimdir. Önce bir fiyat arttırmışlardır, sonra ucuz bir fiyata çekmişlerdir. Özellikle Türkiye'de bu kesinlikle böyle. Yurt dışında da genel olarak böyle ama mesela şu örnekten gidebiliriz. Amerika'nın Kara Cuma dediği olay vardır. O Kara Cuma'nın neden Kara Cuma olduğunu açıkladığım bir video vardı. Baya baya en ucuz böyle bulabileceğiniz, hatta yani neredeyse üretimi 600 dolara gelen ürünü siz 400 liraya alabiliyorsunuz. Çünkü sürümden kazanmaya çalışıyorlar. Bizde şu laptopun Karton kutusuna kadar yurt dışından dolarla geldiği için indirim yapabilmek söz konusu değil. Bunun bir satış fiyatı vardır ve o satış fiyatından satılır. Bu laptopun fiyatı 4100 lira falan değil. Bu laptopun fiyatı 3200 lira. İndirim falan var diye gaza gelmeyin. Son 8 saat diye gaza gelmeyin. 8 saat bittikten sonra bu laptopun fiyatını yine bu fiyata bulabileceksiniz. Emin olun. Ha burada bulamazsınız. Başka yerde bulursunuz. Başka satıcıda bulursunuz. O dert değil. Bunu da söyledikten sonra bir gelelim Dell'e. Dell sevilen bir marka. Ben de seviyorum. Ha, kullanmıyorum ama seviyorum çünkü dayanıklı bir laptop. Bu kasa da çok güzel bir kasadır. Şu ana kadarkilerin arasında sanırsam en sağlamı budur. Dell'in yine en alt kasasıdır bu. Yani bundan alt kasa şu anda 2020 yılında yok herhalde. Ama yine de sağlamdır. Bu işlemci de şu ana kadarkilerin arasında en iyilerinden biridir ama 4 GB RAM var. Ne işinize yarayacak? 128 GB SSD ne işinize yarayacak? Sırf yani böyle bir şey var diye koydum. Ama yani aşağıya kalabalık olacak. Yine de ekliyorum şu kodu da. Çok içime sinen bir laptop değil. Nedir? Dell'dir işte. Kasası biraz daha kalitelidir. Biraz daha bence stylish'tir. Ha, kendiniz ekleyebiliyorsanız o benim videoyu izleyip video başında söylediğim 10 numara alın, 8 GB yapın, devam edin. Derken dedim yani Firdaus bu laptoplar. Aha da bu Firdaus değil. Bu laptop kime hitap ediyor? Bu laptop, ben laptopu satın alacağım. Kargo gelecek. Kapağını açacağım. Poşetlerini yırtacağım, atacağım. Düğmeye basacağım ve laptopu kullanmaya basacağım diyen kişi için bu laptopu öneriyorum. Ama yani 4 GB RAM'li laptop almayın. Hele ki mühendis öğrencisi yani YouTube'da bile sıkıntı çıkartıyor 4 GB artık. Gidip de 2 tane program yükleyeceksiniz. 10 tane PDF aynı anda açacaksınız. 4 GB RAM yetmez. Bunu alın. Bu donanım özellikleri için çok pahalı. Neden? Al aynısı burada var. Al aynısı burada var. Aslında gerek yok ama Windows 10 Home lisansı olduğu için pahalı. Çünkü o lisans kendi içinde geliyor. Öyle toplu alınan 20 liraya satılan keylerden değil. Onlar da orijinal. Onlarla ilgili de ayrı video var zaten, sağ üstteki kartlarda var. Bu direkt bu laptopa alınmış bir key. O yüzden daha pahalı ama nedir? 14 inç. Al koltuk altına gez yani. Kargodan geldiği gün koltuk altına koy, okuluna git. Öyle rahat bir laptop. 14 inç bakın numlock tuşları yok. Bu sizin için bir eksi mi? Bence değil. En güzel laptoptur bu. 14 inç koltuk altınıza koyup gezebileceğiniz bir laptoptur. Bence 10 numara. İkisini de aşağıya ekleyeceğim. Gelelim buna. Bu artık fiyat daha az olduğu halde daha güçlü bir laptop. Neden? Ryzen 5'e çıktık. Ha bu nedir? Bu artık çizim işlerinizi görmeye başlar. Buradan itibaren artık parası olmayan ve kesinlikle sıfır alacağım diyen 3 boyutlu çizim yapacak makine mühendisi, inşaat mühendisi vesaire için öneririm. İş görür. Laptop HP'nin en alt kasasıdır. Kalite çok beklemeyin. Ama yine de idare eder işte. Artık en kötü laptop bile yine düzgün bir laptop. Ekranı Full HD yazmadığına bakmayın. Full HD. Güzeldir ama 4 GB RAM hiçbir şeye yetmez. Derken bakın hiç gerek yok. 50 lira fiyat farkı ya. 50 lira. 8 GB çıkıyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Direkt bunu sil. Bunu aşağıya bile eklemeyeceğim. Direkt 8 GB ise 50 lira daha pahalı işte. Buyurun hemen alın. Büyük kar ediyorsunuz. O da mı yetmedi? Alın 12 GB'lısı var ama yani bence kar değil.
O yüzden aşağı eklemiyorum. Veya 16 GB'lısı var. Ama bence bu da kar değil yani. Baksanıza arada 500 lira fiyat farkı var yani değmez. Onun yerine buna giderim kendim alırım 250 liralık veya en kalitesi zaten 350 lira olan RAM'den alırım kendim takarım. Bundan daha ucuza gelir. Yine 16 GB olur ki HP teknik servisiyle ilgili videom var. YouTube'a HP teknik servisi yazınca en üstte benimki çıkıyor. Orada anlattım. Garanti kapsamından çıkarmıyorlar. Kendini söküp takın, HP'yi dert değil. Sadece kırmamanız gerekiyor. O yüzden sadece bu laptopu aşağı ekleyeceğim. Ve gelelim yine baştaki Acer'ın birazcık daha böyle pohpohlanmış haline. 2019 işlemcisi. 8 GB RAM, 256 GB SSD ve Radeon 540X diye bir harici ekran kartı. Bu nedir? Ben hem mühendisim hem çizim yapacağım hem bir şeyler yapacağım. İşimi görsün tamam, görür mü? Görür. Her işini görür. Mimar değilsen görür. Bir de oyun oynayacağım. Bu oynatmaz mı? Oynatır ama ne kadar oynatır? Bunu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Ryzen 5010'u FPS test yazıyorsunuz. Buradan bakıyorsunuz işte neler var. Birden fazlasına bakın çünkü herkes FPS testi doğru yapmasını beceremiyor. Kim aynı laptop'tan çekiyor mesela ekran görüntüsünü, FPS düşmüş oluyor falan derken birkaç tane video izleyin bakın ne kadar alıyorsunuz. Ama bunda artık bir harici ekran kartı var. Bu artık bir oyun laptopu olayına girmiş oluyor. Bunun da gücüne Radeon 540X'in FPS testlerine bakarak öğrenebilirsiniz. Her oyununuz için işte PUBG mi oynayacaksınız, CSGO mu oynayacaksınız, hepsine ayrı ayrı böyle bakmış olabilirsiniz. Bu laptop da bence bu fiyat için okey yani güzel ama dediğim gibi kasa çok kaliteli değildir. Yani bu bütçedeki aslında bütün laptopların kasaları bu noktada ama. Ve geldim bir tane daha anahtar teslim isteyenler için. Bakın bir alt modele geldik. Ryzen 5 hala ama 2500 2018 işlemcisi. 4 GB RAM, 256 SSD'si var. Ama Windows 10 Pro'su var içinde ve 14 inç ve Lenovo'nun sağlam kasalarından, en sağlam değil ama sağlam kasalarından, çok güzel kasalarından, parmak izi okuyucusu falan filan da var. Çok güzel bir laptop. Bunu al 5 yıl kullan. Kırmadın etmediysen 10 yıl kullan. Ama kesinlikle 8 GB RAM'li halini almanız lazım bence. Fiyat farkına da bence değmez. Yani sizin tercihiniz. Ama ben aşağıya bunun değil bunun kodunu koyacağım. Neden? 8 GB yerine 12 GB alırsınız. 50 lira daha pahalı. Totalde 450 lira daha pahalı olur. Ya da 500 lira mı kaç liraydı bakayım. Ya 450 lira daha pahalı olur. 13 GB RAM olur. Böyle. Şimdi farkındaysanız aslında şu anahtar teslimleri saymazsak ve bu ekran kartlıyı saymazsak en son 3200 liralık laptop'tan, 3250 liralık laptop'tan bahsettim. Ve video 4000 liradan bahsediyor. Neden böyle oldu? Çünkü hepsi aynı. Gerçekten şu an 4000 lira verseniz de bu özelliklerde laptop alacaksınız. Kasa birazcık değişecek falan filan. Yani bir anlam olmayacak. O yüzden aslında benim maksimum önerdiğim laptop bu. Bu video arasındaki favori ne derseniz hiçbir maalesef favorim değil. Normalde her videoda bir tane favorim olurdu. Hatta bazen birkaç tane favorim olurdu ama bu videoda şu favorim diyemiyorum. Hepsi birbirinden kötü. Çünkü dolar kuru çok yüksek. İkinci ele yanaşmak istemeyenler de sıfır almak istiyor haliyle. Olay da böyle oluyor. İkinci elden de herkes anlamıyor. Ya ben bu bütçelerde kesinlikle ikinci el alırım. Çünkü hiçbir anlamı yok yani şunları almanın. Özellikle mühendislik için. Ama sıfırda durum bu noktada. İlla bir tane favori seçeceksem herhalde bunu seçerim. Çünkü çok sağlam güzel bir kasadır bu. Harika değildir ama güzeldir yani.
Herhalde bunu seçerim ama fiyat açısından bakarsak da bu, yani fiyat açısından bu daha mantıklı. 14 inç bir kere zaten benim gönlümü fetheden olayı. Böyle bendeki video 30 dakikaya geldi. Ben bunu size 20 dakikadan aşağıda vermem lazım. Nasıl veririm bilmiyorum. Gereksiz yerleri keserim. Belki bazı laptopları direkt atarım hiç anlatmadan. Videonun başında biliyorsunuz kaç tane laptop attık veya onları hızlı hızlı veririm falan, bir şekilde yaparım. Size bu videoyu kısa vermeye çalışırım. Bu video işinize yaradıysa veya beğendiyseniz bir beğen butonuna basın ki bana bir destek olsun. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de veya sadece yine destek olmak için de hemen şu aşağıda şurada bir yerde bir abone ol butonu çıkıyor böyle kocaman. Laptop tavsiyeleri oynatma listesine de elim oraya gitmiyor ama şu aşağıda şu aşağıda tıklayarak ulaşabilirsiniz. Böyle arka ışıkları artık sadece bu taraftan, tam bu taraftan değil iki taraftan da vermeye başladım. Bence güzel oldu. Böyle sonraki tavsiyelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.